Şimdi ilk baştan başlayalım. Ha. Tamam, evet.
İki elden, bir elden de koyalım.
Şöyle mi?
Aynen. Şöyle.
Başka şunda var mı?
Şunu al. Kablolar.
Al çamura da denk geldik.
Çok yapıyor. Aha.
Bak, tut şöyle. Tut.
Sıcak yaz günlerinde sevimli dostlarımız, kedilerin, köpeklerin su kaynaklarına ulaşmalıda zorluk çektiklerini görünce gönüllü gençler olarak ve gençlik merkezi liderleri ve ekibi olarak e, mini patiler susuz kalmasın diye bir proje hazırladık. Bu projenin içerisinde kendi suluklarımızı yaparak belirlemiş olduğumuz mahallelere hayvanların, dostlarımızın, sevimli dostlarımızın uğrak yerleri olan yerlere su suluklarımızı bırakarak onların su ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz. Memleketimizde Hazreti Ömer'in ifadesiyle Müslüman memleketinde aç, susuz hayvanlar kalmasın diyerek bu şiarla hareket ederek gönüllü gençlerimizle böyle bir farkındalık oluşumu adına böyle bir gönüllülük hareketi başlattık. Her mahalleye bu suluklarımızdan bırakacağız. Bu suluklar gönüllü gençlerimizi sorumludur ve bu sorumluluk alanlarında su boşaldıkça gönüllü gençlerimiz sularını bırakıyorlar. Bu özellikle sıcak yaz günlerinin devamında diyelim sonbaharda farklı bir etki. Bu sefer mama ve diğer ihtiyaçlarını karşılayacağız. Şu ana kadar yedi noktaya koyduk. Bu devam edecek. on dört mahallemize kadar çıkaracağız.
Biz Gümüşhane Gençlik Merkezi olarak gönüllü gençlerimiz ve lider arkadaşlarımızla birlikte tamamen maliyetsiz bir şekilde damacanaları ve pet şişeleri topladık. Kendi imkanlarımızla bu damacanalara su tutacak şekilde e, imal etmeye çalıştık. Bu sokağa çıkma yasağının olduğu günlerde özellikle sokak hayvanları yiyecek ve besin ve su anlamında gerçekten eksik kaldılar. Biz de bu sokak hayvanlarına, minik dostlarımıza elimizden geldikçe yiyecek ve içecek, besin anlamında katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Bura bana zimmetli. Burada her zaman kontrol edip su bittiği zaman yenisini koyacağım. Yemek falan da getireceğiz. Takip edeceğiz aynen. Bura benim mahallem olduğu için, evim de buraya yakın olduğu için bura benim alanım. Her zaman burayı kontrol edeceğim. Yani bu projeyi yaptıktan sonra hayvanların bu kutulardan su içtiklerini gördük. Bizim de biz de sevindik, içimiz rahatladı. Bu pankartlarımızı gören vatandaşlarımız su olmadığı zaman suluklarda su koymalarını istiyoruz, rica ediyoruz.